Herkese merhaba. Bugün Instagram'dan bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Mantıklı olanları seçtim. Çok benimle ya da sağlıklı yaşamla ilgili olmayanları elemek zorunda kaldım. Korcan bana soruları okuyacak. Çok hızlı ve seri bir şekilde cevaplamaya çalışacağım. Dinliyorum sizi.
Evet, merhaba. Bugünlerde bağışıklığını kuvvetlendirmek için neler yapıyorsun?
Bağışıklığımı kuvvetlendirmek için aslında ekstra bir şey yapmıyorum. Yani koronaya özel ne değiştirdim hayatımda derseniz, koronadan önce her gün C vitamini alıyordum zaten 1000 miligram. B vitamini ve D vitamini de alıyordum. Mutlaka her gün taze sıkılmış sebze ve meyve suyu içiyorum ve zencefil ve zerdeçal hep hayatımdaydı. Bunlar hala hayatımda. Koronadan sonra sadece günlük 1000 miligram aldığım C vitaminini 3 miligrama çıkardım. Bu kadar. Bence bağışıklık sistemi için her şeyden önce moral çok önemli. Çünkü bağışıklık sisteminiz gerçekten zihninizle kontrol edilebilir bir mekanizma. Moralli olmak, en az 7-8 saat uyumak, spor yapmak ve sonra da beslenmenize dikkat etmek yeterli diye düşünüyorum.
Peki, magnezyum kullanıyor musunuz?
Magnezyum kullanıyorum. Bunu da sıklıkça storylerimde paylaşıyorum. Magnezyumu kullanma amacım çok yoğun antrenman yaptığım günler ya da koştuğum günler akşam yatarken alıyorum ki sabah yoğun kas ağrılarıyla uyanmayayım. Çünkü magnezyum, potasyum gibi mineraller kas onarımında çok etkililer. Hiçbir zararı da yok. Fazlası idrarla atılabiliyor. O yüzden de çok yoğun spor yaptığım, koştuğum günler akşam yatarken alıyorum. Doktorunuza danışarak tabii öncelikle deneyebilirsiniz. Daha ağrısız uyanacaksınız sabahları.
Günün savaşçısı için kullandığınız makinenin katı meyve sıkacaklarından farkı nedir?
Çok farklı. Yani bunu postla da çok anlattım, storylerle de çok anlatmaya çalıştım. Çok kısaca geçeyim üstünden. Ben günün savaşçılarını, yani sebze sularımı Slow Juicer'la yapıyorum. Slow Juicer normal katı meyve sıkacaklarından farklı. Çünkü katı meyve sıkacakları metal bıçak kullanır ve metal bıçaklarda sebzeleri parçalarken oksidasyona neden olduğu için enzimleri yakar. Ama Slow Juicer çok ayrı bir teknolojidir. Katı meyve sıkacağından farklı olarak metal bıçaklar kullanmaz. Dolayısıyla katı meyve sıkacağına göre 6 kat daha fazla vitamin ve mineral elde etmiş olursunuz.
Mix and Go mu, Slow Juicer mu?
Bir üçüncüsü daha var. Mix and Go ve Slow Juicer çok ayrı şeyler. Mix and Go ile smoothie yapabilirsiniz. Yani meyveyi, sebzeyi parçalayabilirsiniz ama içine bir sıvı eklemeniz gerekiyor. Mesela kefir smoothie'ler, kefir meyve, süt meyve, yoğurt meyve ya da buz ekleyip onları parçalayabileceğiniz bir mekanizma Mix and Go. Ama Slow Juicer'da su eklemenize gerek yok. O sadece attığınız sebzenin ve meyvenin suyunu sıkar, vitaminlerini kaybetmeden. Yani ikisinin tüketim amacı farklı. O yüzden ikisi ayrı makineler.
Hamile videolarınızı tüm hamileler yapabilir mi?
Hamile videolarımı tüm hamileler yapabilir. İlk 3 ayını doldurmuş, yani 2. ve 3. trimesterinde olan hamilelerimiz yapabilir. İlk 3 ay genelde bebeğin rutin bir tutunma dönemi olduğu için egzersiz yapılması çok istenmiyor. İlk 3 ayını bitirmiş, doktorundan egzersiz yapabilir onayını almış herkes YouTube'daki ya da Instagram'daki hamile videolarımı yapabilir güvenle. Bana da sorular sorabilirsiniz bununla ilgili DM'de. Dinliyorum.
Gluteni kessem kilo verir miyim?
Şimdi gluteni kesseniz kilo verirsiniz ama neden verirsiniz? Şimdi gluten buğdaylarda bulunan bir protein. Gluteni kesmeniz demek otomatik olarak paketli tüm ürünleri kesmeniz, ekmeği kesmeniz demek, atıştırmalıkları kesmeniz demek size zarar veren. Dolayısıyla bunları kestiğiniz için kilo verirsiniz aslında. Ben gluten az tüketmeye çalışıyorum. Çünkü bağırsaklarım, yani doktor tescilli değil ama bağırsaklarımı kontrol ettiğimde bana iyi gelmediğini düşünüyorum bu proteinin. Bir de glutensiz diye aldığınız her ürünün paketine dikkat edin. Glutensiz demek, yani paket içindekiler kısmına dikkat edin. Glutensiz demek şekersiz demek değil. Yani glutensiz diye diyet bir ürün yemiyorsunuz aslında. O buğday proteininden arınmış bir ürün yiyorsunuz. Dolayısıyla glutensiz çok sağlıklıdır, sınırsız tüketeyim ya da gluteni kestiğimde kilo vereyim. Böyle bir şey yok. Yine limitli tüketmeniz gerekir. Ama dediğim gibi gluteni kestiğinizde paketli ürünleri, ekmekleri ya da sağlıksız atıştırmalıkları kesmiş olduğunuz anlamına geldiği için kilo verirsiniz, evet.
Kas kütlesini arttırmak için protein almak şart mı?
Kas kütlesini arttırmak için protein almak şart mı? Şimdi bu işin kimyasına ve biyolojisine baktığımızda evet, kas kütlesi proteine ihtiyaç duyuyor. Günümüzde bu protein bitkisel mi hayvansal mı tartışılıyor. Bence illa hayvansal protein değil. Ama evet, bir proteine ihtiyaç duyuyorsunuz. Çok kısa şöyle bir bilgi verebilirim bununla ilgili. Profesyonel sporcu olmayan biri için konuşalım. Normal bir bireyin mevcut kas kütlesini koruması için günlük tüketmesi gereken protein miktarı kilosu başına 0,8 ile 1 gram arasında bir protein. Yani 50 kilo birinin 50 gram protein alması gibi günlük. Bu normal mevcut kas kütlenizi korumanız için yapmanız gereken şey. Ama ekstra bir de kas kazanmaya çalışıyorsanız bunun biraz daha üstüne çıkabilirsiniz. Ama eğer profesyonel bir sporcu değilseniz kilo başına günlük 2,5 gramı geçmemesi gerekiyor protein tüketiminizin. Çünkü bunun da fazlası zarar, birçok zararı var vücudunuzda. Ve eğer protein diyetiyle kas kütlenizi arttırmak istiyorsanız, yani buna uygun egzersizler yapıyor, ağırlık çalışıyorsanız mutlaka uzman bir diyetisyenle beraber beslenmenizi planlayın.
Ama çok kısa ve özetle evet, kas proteine ihtiyaç duyar ve mevcut kas oranımızı kaybetmemek için de kilogram başına 0,8 ila 1 gram gibi bir protein tüketmemiz gerekir. Bunun için çizelgeler var internette, güvenli sitelerde. Hangi öğün, besin kaç gram protein içeriyor gibi. Mesela bir tane yumurta 6 gram protein içerir gibi bilgilerle kilonuza göre hesaplayabilirsiniz.
Düzenli spor yapmama rağmen bel bölgem incelmiyor. Ne önerirsiniz?
Ah, ne öneririm? Ağzınızı tutmayı öneririm. <laughs> Şimdi karın kası, bel bölgesi, iki ayrı şeye değineyim burada. Şimdi bir vücut tipimiz var. Kimileri üst bedenden kilo alır, kimileri alt bedenden kilo alır. Mesela soruları okuyan Korcan Bey üst kısımdan kilo alıyor.
Mesela ben.
Yani siz normalde kilo aldığınızda vücut bunu ağırlıklı olarak bir yere depolar. Bölgesel olarak yağ yakamayız ama vücut genel olarak yağ yaktığında da en çok oradan yağ yakmaya başlar. Ama karın bölgesindeki yağlar beyin için çok değerli, vücut için çok değerli. Yani içimizdeki biyolojik işleyişe baktığımızda bununla ilgili çok fazla makale okudum gerçekten. Vücut yağları özellikle karın bölgesinde depoluyor ki enerjisiz kaldığımızda kara günler için oradan alıp harcamak için. Dolayısıyla bel bölgesini inceltmek istiyorsanız hangi hareket en etkilidir? Ağzınızı tutmak ve mutfağı az ziyaret etmek en etkilidir. Çünkü yani bunun için birçok şey gerekiyor. Eğer mevcut bir yağ kütleniz varsa kardiyo yapmanız gerekiyor. Ciddi bir diyet yapmanız gerekiyor. Sonra egzersiz geliyor. Sadece düzenli egzersiz yapıyorsanız mevcut yağ tabakasının üstüne kas tabakasını da genişletiyorsunuz demek. Dolayısıyla sadece egzersizle bel bölgenizi inceltemezsiniz. Buna uygun bir diyet yapmanız gerekiyor. Yağ oranınızı düşürmeniz gerekiyor.
Spora gitmeden ne kadar süre önce ya da sonra yemek yemeliyim?
Beslenme gerçekten bu işin %80'i. Yani egzersiz çok önemli evet ama biz vücudumuzu şekillendirirken aslında en önemli şey beslenme. Egzersizden önce yiyeceğiniz besin aslında sizin egzersizinizin kalitesini belirler. Tam bir performans göstermenizi belirler. Dolayısıyla egzersizden önce aldığınız besin önemli. Eğer bir öğün yiyecekseniz, yani proteiniyle, lifiyle, karbonhidratıyla bir öğünse bu, en az 2 saat önce yemeniz gerekiyor. Ama öğününüzü yaptınız, işte karnınız aç ama aç aç da egzersize başlamak istemiyorsanız, bir ara öğün yapmak istiyorsanız bu yarım muz olabilir, biraz yoğurt, yulaf, meyve olabilir, bir kase, 2 tane hurma, ceviz olabilir. Bunu da yarım saat 45 dakika önce tüketmenizde fayda var.
Egzersizden sonra da mutlaka yeterli besin almanız gerekiyor. Çünkü biz egzersiz yaptığımızda aslında kaslarımıza çok mikro mikro ölçüde zarar veriyoruz. Yani üstünde böyle çizikler oluşturuyoruz, hasar veriyoruz. Ve kasın üstündeki bağ doku kendini yenilerken büyüyor. İşte o kasın üstündeki bağ doku egzersiz sonrası kendini yenilerken de besine ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla egzersizden sonra mutlaka yine dengeli bir şekilde proteininizi almanız gerekiyor. Egzersizden önce karbonhidrat ağırlıklı ama iyi karbonhidrat, yani kolay enerjiye dönüştürülebilir beyaz pirinç ya da bulgurdan bahsetmiyorum. İşte kinoa olabilir, kara buğday olabilir. Kolay enerjiye çevirip size yük yapmayacak karbonhidratlar. Egzersizden sonra da daha çok protein ağırlıklı bir beslenme şekli uygulayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunlarla çok ilgileniyorsunuz ki dediğim gibi çok önemli. Mutlaka uzman bir diyetisyenden destek alın derim.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Kaç yıldır bu işi yapıyorum? Çok yıldır bu işi yapıyorum. Yaklaşık 11 yıldır eğitmenim. Ama 38 yaşındayım ve 6 yaşından beri profesyonel spor yapıyorum. Yüzmeyle başladım lisanslı, sonra 11 yıl lisanslı voleybol oynadım. Spor akademisi okumadım. Spordan çok sıkıldığım için o dönem. Mühendislik fakültesi mezunuyum ama hiç mesleğimi yapmadım aslında. O kadar spor geçmişim olduğu için ve lisanslı sporcu da olduğum için hep hayatım boyunca sporla ilgili bir şeyler yaptım. Tabii ki bununla ilgili antrenörlük eğitimlerimi tamamladıktan sonra. Yani 6 yaşından beri spor yapıyorum ve 11 yıldır da eğitmenim diyebiliriz.
Bacaklarımı nasıl inceltebilirim?
Bacaklarımı nasıl inceltebilirim? Şimdi yine bununla da ilgili iki şey söyleyeyim. Eğer bu sizin anatomik yapınızsa, dediğim gibi, yani bazılarımızın kolu kalın, bazılarımız bel bölgesinden yağlanır, bazılarımızın bacakları kalın. Mesela ben anatomik olarak bacakları kalın biriyim. Yani vücuduma göre baktığınızda bu kadar dikkatli beslenmesem ya da bu kadar egzersiz yapmasam ilk kilo alacağım yer genelde bacaklarım oluyor. Nasıl inceltebilirsiniz? Bir kere anatomik yapınızı bir kabul edip kendinizi öyle bir sevin. Ne yaparsam yapayım işte bunlar çıta gibi olmayacak kısmını bir kabullenin. Ama zaten ince bacaklı bir yapınız vardır. Ve kilo aldıysanız nasıl inceltirimse sorunuz. Öncelikle iyi yediğimize dikkat edeceğiz. Bol bol hareket edeceğiz. Uzun yürüyüşler bacak inceltmede çok etkilidir. Bisiklet kullanmak çok etkilidir. Koşmak keza öyle. Ve bacakla ilgili egzersiz antrenmanlarınızı, yani bir saatlik bir antrenman yapıyorsanız bunun 40 dakikası bacakla olabilir. Direnç lastikleri, bantları kullanmaktan korkmayın egzersizlerinize bacaklarda. Ayak bileğlerinize 1 kiloyu geçmeyecek ağırlıklar takarak egzersiz yapmaktan korkmayın. Öncelikle yürüyüşler, koşu, bisiklet, sağlıklı beslenme ve bacak egzersizlerine fazla ağırlık vererek bununla baş edebilirsiniz.
En iyi egzersiz nedir?
En iyi egzersiz yapılan egzersizdir. Yani ben pilates eğitmeniyim evet ama hiçbir şekilde işte koşmak kötüdür, zıplamak iyidir, pilates iyidir, işte HIIT kötüdür demiyorum. En iyi egzersiz gerçekten yapılan egzersizdir. Her zaman bir sıfırdan büyüktür. Ben ilk derse gelen öğrencilerimle bir demo yapıyorum ve diyorum ki bu derse şu gözle bakın. Pilates'i sevecek misiniz? Severek hayatınızda uzun yıllar boyunca haftada 2 gün buraya gelip bu sporu bu egzersizi yapabilecek misiniz? Dolayısıyla pilates ya da başka bir şey ama sevdiğiniz, keyif aldığınız bir egzersiz metodunu seçin, hayatınıza sokun ve onu düzenli olarak yapın. Bir şey daha söylemek istiyorum. Çok da abartmayın. 60 yaşında da yapabileceğiniz düzende ve şiddette egzersizler yapın hayatınızda. Çünkü amacımız 2 yıl, 3 yıl yapıp işte 30 yaşında çok fit gezmek değil, 60 yaşında da 70 yaşında da şu andaki sağlığımı yerinde olmasını diliyoruz. O yüzden de egzersizin dozunu ve egzersizin çeşidini sıkılmayacağınız, uzun yıllar yapacağınız şekilde ayarlayın. En iyi egzersiz yapılan egzersiz.
Nefes terapisi nedir?
Nefes terapisi nedir? Nefes terapisi aslında zihinle ilgili bir şey. Solunumdan farklı. Yani birçok kişi şöyle yaklaşabiliyor. Ben zaten nefes alıyorum, nefes terapisine ne gerek var gibi. Senin her gün yaptığın şey nefes değil aslında, solunum. Solunum beyin sapınızın otomatik bir refleks olarak gerçekleştirdiği bir şey. Yani bedeninizin hayatta kalması için oksijen ve karbondioksit döngüsünü gerçekleştirebilmesi için beyin sapıyla gerçekleşen bir refleks, solunum. Ama nefes tamamen zihinle ilgili, zihninizin bir aynası. Bunu bir kere denemeniz gerekir. Buradan gerçekten ne kadar anlatsam da boş. Benimle bir kere nefes seansı yapın bakalım. Farkı görün. Neymiş solunumdan farkı.
Burada ilginç bir soru var.
<laughs> Dinliyorum.
Mesafeler aşka engel mi tadında? Fıtık pilatese engel midir?
Fıtık pilates engel mi? Çok geniş kapsamlı bir soru bu. Nasıl fıtık? Bir, şimdi baktığınızda Türk toplumunun %80'i zaten fıtık. Bende fıtık var diyor herkes.
Hangi fıtıktan bahsediyoruz?
Hangi fıtıktan bahsediyoruz?
Bel fıtığı.
İşte evet, bel fıtığı, boyun fıtığı. Bir kere bu önemli. Hangi seviyede olduğu önemli. Doktor tescilli mi değil mi önemli. Günlük aktivitelerinizi kısıtlıyor mu önemli. Yani bana bir öğrenci geldiğinde ve benim fıtığım var dediğinde sorduğum ilk sorular şunlar. Siz de kendinize bunu sorun, ona göre spora başlayın. Bir, doktora gitmemi gerektiren bir şey mi bu? Doktor tescilli mi? Yani MR'lar ve muayeneler sonucu mu konmuş bir teşhis bu? Eğer öyleyse zaten doktorunuz size söyleyecek hangi aktiviteleri yapmanız gerektiğini.
Ama doktorunuz izin veriyorsa, yani çok kronik bir ağrılı bir dönemde değilseniz eğer, kesinlikle egzersiz yapmalısınız. Çünkü fıtığın nedenlerinden biri de o omurganın arasındaki disklerin dışarıya taşması ve kılıfının yırtılması gibi bir durum. Dolayısıyla siz omurgayı saran kasları kuvvetli tutarsanız böyle bir şeyle karşılaşmayacaksınız. Dolayısıyla doktorunuzun izin verdiği çerçevede mutlaka egzersizi hayatınıza sokmalısınız ki fıtığın size yaşattığı günlük hayattaki olumsuzluklardan kurtulun. Ama bu soruya dediğim gibi çok net cevap veremiyorum. Çünkü hangi aşamada, kaçıncı seviye, nerede, nasıl, doktorunuz ne dedi? Yani burada spor eğitmenlerinin sizin doktorunuz ve fizyoterapistlerinizle beraber yol alması çok önemli.
Çok zayıfım ama kas yapmak istiyorum. Protein almam söyleniyor, doğru mu?
Şimdi çok zayıfsınız, kas yapmak istiyorsanız protein almanız söyleniyor. Bu galiba protein tozlarından mı bahsediliyor bilmiyorum. Şimdi her kas yapmak isteyen insanın protein tozu içmeli diye bir şey yok. Böyle bir yanılgı olmasın. Öncelikle iyi beslenmeniz gerekiyor. Dediğim gibi eğer profesyonel sporcu değilseniz zaten günlük almanız gereken protein miktarı kilonuzun başına 1 gram gibi, yani 1 ile 1,5 gram arası diyelim. Dolayısıyla da siz uzman bir diyetisyenle yola devam edin bence öncelikle. Çok zayıfsınız ve kas yapmak istiyorsanız. Spor eğitmeniniz ve diyetisyeninizle beraber bir program çıkarmanız gerekir. Dolayısıyla protein takviyesi değil de bunu güçlü ve size uygun bir beslenme listesiyle çok rahat halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama evet, kas kütlesini arttırmak için proteine ihtiyaç var ama bunu besinlerden de alabiliyoruz.
Ağırlık mı, kardiyo mu?
Ağırlık mı kardiyo mu? Yani 2 tane çocuğum var, kız mı erkek mi gibi bir şey bu. Yani ikisi birbirinden ayrılmaz. İkisinin amacı çok farklı çünkü. Kardiyoyu bir kere kardiyovasküler kapasitemizi arttırmak için, daha zinde ve fit olmak için, merdivenleri çıkarken nefes nefese kalmamak için ya da kilo vermek için, yağ yakmak için yapıyoruz. Ama ağırlık kaldırmayı eğer profesyonel bir sporcu değilseniz kuvvetlenmek için yapıyoruz. Dolayısıyla biri kaslarımızı kuvvetlendirirken biri metabolizmamızı çalıştırıyor. İkisi birbirinden çok farklı. Mümkünse ikisi birlikte.
Neden pilates yapayım?
Neden pilates? Pilates yapmalısınız çünkü pilatesin diğer egzersizlerden farkı tamamen omurga sağlığına odaklı bir egzersiz sistemidir pilates. Öncelikle sizin günlük yaşam kalitenizi arttırmaya odaklıdır. Bana gelen her öğrenci evet kas yapmak istiyor, şekillenmek istiyor, incelmek istiyor. Tabii ki bu amaçları da Hedeflerimiz arasında var ama benim birinci önceliğim kolunu kaldırıp raftan rahatlıkla bir şey alabiliyor mu ya da eğilip ayakkabısını bağlayabiliyor mu? İşte dizleri ağarmadan merdiven çıkabiliyor mu ya da beli ağrımadan saatlerce ayakta durabiliyor mu? Yani günlük yaşam kalitesini arttırmaya ve omurgaya bağlı ana büyük kasları kuvvetlendirmeye yönelik bir egzersizdir. Kasları uzatarak güçlendirir. Dolayısıyla bambaşka bir sistem. Ne egzersiz ne spor yapıyorsanız yapın, mutlaka hayatınızda haftada bir ya da 2 gün pilates de olsun. Çok faydasını görürsünüz.
Spor yaptıktan 20 dakika sonra yağ yakmaya başlıyoruz diye duydum, doğru mu?
Bunlar çok genel terimler. Şimdi onun aslında işin biyolojisi şöyle. Spor yapmaya başladığınızda, örneğin koşu bandındasınız ya da dışarıda koşuyorsunuz. Enerji oluşmaya başlıyor ve 20 dakikanın sonunda glikojen depolarınız boşalmaya başlıyor. Ama bu çok genel bir oran söylenen. 20 dakikanın sonunda glikojen depoları boşalmaya başlar. Glikojen depoları boşaldığında da yağ yakımı başlıyor. Yani vücudunuz enerjiyi önce glikojen depolarından, o depolar boşsa da yağlardan alıyor. Dolayısıyla ilk 20 dakikada yağ yakılır mı? Bu genel bilgiyi bir yana bırakırsak yağ yakma tamamen sizin spor geçmişinize, o an yaptığınız spora, cinsine, şiddetine, sizin yaşınıza, kilonuza, cinsiyetinize, her şeye bağlı. O yüzden herkes ilk 20 dakikada yağ yakacak diye bir şey yok. Genel olarak biyolojisi böyle.
Instagram'dan takip ettiğim kadarıyla çok yoğun ve prensipli bir hayatınız var. Bu süreçteki en büyük destekçiniz kimdir?
Öyle mi?
Bu benim sorum.
Böyle bir soru yok. <laughs>
<laughs>
Böyle bir soru yok değil mi?
Öv beni. <laughs>
<laughs> Geçelim.
Peki, tamam. Yok, gerçekten şunu sormak istiyorum. İnsanların belki de biraz anlamasına yardımcı olmak için.
Evet. Evet, lütfen.
Gerçekten çok disiplinli bir hayatın var.
Evet. Öyle büyüdüm ama.
Gerçekten çok yoğun bir tempo içindesin ve buna rağmen her gün spora ve düzenli spora, egzersize ve iyi beslenmeye vakit ayırabiliyorsun.
Evet, bu bir yaşam.
Buradaki en büyük motivasyonun nedir? Belki de böyle sorabilirim.
Evet, buradaki en büyük destekçim kesinlikle eşim. Evet ama buradaki en büyük motivasyonum benim nereye gelmek istediğimle ilgili. Yani ben bunların hepsini kendimle ilgili yapıyorum. Bu bir disiplin, evet. Yani ben yediğim besinlerin bana faydasını görüyorum. Hani bu dolar işareti gibi oluyor. Yani ben bir kefir ya da orada işte bir sebze suyu gördüğüm zaman onun bedenimde yarattığı etkiyi bildiğim için kimyasını, bununla ilgili çok okuyup araştırdığım için onu yemek ya da içmek bana mutluluk veriyor. Ya da egzersiz yapmanın vücudumda yarattığı iyileşmeyi bildiğim için hormon sistemimi nasıl düzenlediğini, işte Bana neler hissettirdiğini ya da güçlü, kuvvetli kaslara sahip olmanın nasıl bir duygu olduğunu bildiğim için her gün düzenli egzersiz yapmam gerekmiyor. Çünkü ben zaten yapıyorum, hayatımın bir parçası. Ya da her gün o sebze suyunu içmem gerekmiyor. Zaten ben onu isteyerek içiyorum. Yani biraz fayda odaklı olmak lazım ve hayattan ne istediğinizle ilgili bir şey. Ben hayattan keyif alıyorum ve sağlıkla yaşanmak istiyorum. O yüzden de bedenime iyi gelen şeyleri yapmak istiyorum. Çünkü bu beden çöp değil. Yediğiniz şeyler çöp olmamalı. Size bir faydası olmalı. Böyle baktığınızda işler biraz daha kolaylaşıyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Antrenman öncesi ısınmalı mıyız?
Antrenman öncesi ısınmalısınız. Bununla ilgili Instagram'da videolarım var. Ama mutlaka ısınmalısınız. Neden ısınmalısınız? Çünkü antrenmana başlamadan önce kaslarınızı hazırlamanız gerekir. Bu hem sizin antrenmanınızdan alacağınız performansı, göstereceğiniz performansı arttırır, hem de sakatlanmaları engeller. Antrenmandan sonra da esnemelisiniz. En çok atlanan kısım bu. Bu da ertesi gün daha az kas ağrısıyla uyanmanıza ve yaptığınız hareketlerin daha verimli olmasını sağlar. O yüzden ısınmak ve esnemek önemli.
Haftada 3 gün spor yapmak yeterli midir?
Dediğim gibi 1 sıfırdan büyük, yani yeter ki yapın. Bazen diyorlar ki haftada bir gün ayırabiliyorum, onu da hiç yapmayayım. Hayır, öyle değil. Siz ne kadar yapabiliyorsanız yapın ama abartmayın. Şimdi haftada 3 gün çok iyi bir oran. Yani 3 gün egzersiz yapıyorsanız harika. Geri kalan günlerde de yürüyorsanız, yani bir şekilde hareket ediyorsanız muhteşem. Sadece haftanın 7 günü yapmayın bence. Ya bir gün bir off gününüz olsun, kasları dinlendirin. Çünkü kasları çalıştırmanın, kasları büyütmenin, kuvvetlendirmenin tek yolu egzersiz değil. 3 bileşeni var. Egzersiz yapacaksınız. Egzersiz yapıp çalıştırdığınız kasları doğru besleyeceksiniz. Egzersiz yapıp çalıştırıp beslediğiniz kasları dinlendireceksiniz ki büyüsünler.
Spor yaparak selülitlerimden kurtulabilir miyim?
Spor yaparak selülitlerinden kurtulamazsın. Dost acı söyler. <laughs> Şimdi selülit kanayan bir yara tabii bütün kadınların arasında. Selülitin nedeni, asıl nedeni östrojen hormonu. Yani östrojen salgılayan tüm canlılarda selülit var. Buna bir de genetik faktörler eklendi mi? Birinci neden bu. Sağlıksız yaşam koşulları, sağlıksız beslenme eklendi mi? İkincisi bu. Ve hareketsiz bir yaşam eklendi mi? Üçüncüsü bu. Selülitten kurtulmanız mümkün değil. Dolayısıyla selülitten kurtulmak için genetik faktörleri Onlar artık bir şey yapamıyoruz dışarıda bırakırsak. İyi beslenmeniz lazım. Kızartma yememelisiniz. Şekerli gıda tüketmemelisiniz. Asitli gıda tüketmemelisiniz. Yürüyüş yapmalısınız, egzersiz yapmalısınız. Sağlıklı yaşamalısınız ve iyi, pozitif düşünmelisiniz. Hepsi bir bütün. Yani ben aman ne olacak haftada 2 gün zaten kolamı içeyim, akşam patlamış mısırımı da yiyeyim, yarın antrenman var derseniz ince olursunuz, fit olursunuz, kas yaparsınız ama o selülitler gitmez. Beslenmeyle çok daha ilgili egzersizden selülit düşündüğünüzün aksine.
Spor yaparken dizlerimde ağrı hissediyorum. Ne yapmalıyım?
Bırakmalısın. <laughs> Ağrı aslında bir uyarı. Vücudunuzun size verdiği bir sinyal. Yani hep söylüyorum, egzersiz anında dizinizde, belinizde ya da boynunuzda ya da el bileklerinizde bir ağrı varsa bir şeyi yanlış yapıyorsunuzdur ve durmalısınız. Şimdi bu ne tarz bir ağrı? Yani sadece egzersiz yaparkense ya günlük hayatta normalde sedanter dururken yoksa bu ağrı, muhtemelen o an o hareketi yanlış yapıyorsunuzdur. Yani o yüzden egzersizi mutlaka güvendiğiniz hocaların videolarıyla ve güvendiğiniz bir eğitmen eşliğinde yapın. Mesela squat yaparken dizler çok önde olursa dizleriniz ağrır ya da içe dönerse ağrır. Sürekli yanlış pozisyonda, yanlış hareketlerde egzersiz yapıyor olabilirsiniz. Eğer günlük hayatta normal rutin ağrınız yoksa, ama sürekli ağrınız oluyor ve egzersiz sonrası da bu ağrı devam ediyorsa lütfen bir doktora danışın.
Evet, son soru.
Evet.
Çok geliyor.
Gelsin. <laughs>
Çok ama bu O'yu 3-4 defa çok çok yazmış.
Tamam. <laughs>
Çok tatlı, çok yakışıklı, çok karizmatik bir eşiniz var. Nerede, ne zaman, ne şekilde tanıştınız?
Böyle bir soru sormadın. <laughs> Böyle bir soru sormam. Yani nasıl tanıştığımızı sormuş olabilirsiniz ama şimdi böyle bir soru yok değil mi?
Yalan mı? Neden böyle düşünüyorsun?
Gerçekten var mı? Varsa cevaplayayım, ayıp olmasın ama böyle bir soru yoktur ya.
Sen cevapla.